Ben, 1. Mustafa, halkın dilinde Deli Mustafa diye anılan ama kaderin en çetin imtihanlarından geçmiş, unutulmuş bir sultanın sesiyim. 1591 yılında Manisa'da, kardeşim 1. Ahmet'le aynı sarayın gölgesinde doğdum. Benim ömrüm tahtın ihtişamından çok yalnızlığın sessizliğiyle yoğruldu. Henüz gençliğimde kardeşim Ahmet tahta geçtiğinde ben kafes hayatına mahkum edildim. Yıllarımı taş duvarlar arasında ne gündüzü ne geceyi ayırt edemeden geçirdim. Zaman orada akmazdı. Sadece içimde bir fısıltı büyürdü. Bir gün sıra sana gelecek. Ve o gün geldi. 1617'de kardeşim Ahmet'in ölümüyle Osmanlı tarihinde ilk kez bir padişahın kardeşi tahta geçti. Benim tahta çıkışım, kanlı bir gelenekten rahmete dönen bir dönüm noktasıydı. Ama kader bana tahtı armağan etmedi. O tahta yorgun bir ruh, kırık bir akıl oturdu. Saltanatım boyunca çevremdeki sesler susmadı. Kimisi beni kukla gördü, kimisi çılgın. Ben sadece sarayın fısıltılarını değil, kendi içimdeki fırtınayı da dinliyordum. Devletin direği Sokolluzadeler, Kösem Sultan, Ulema ve Yeniçeriler. Her biri bir yöne çekerken ben, rüzgarın ortasında savrulan bir yaprak gibi kaldım. Benim zamanımda ordu sefere çıkmadı, zaferler kazanılmadı. Ama belki de Osmanlı o kısa sessizlikte kendine ayna tutmayı öğrendi. 1623'te tahttan indirildim, kafese geri döndüm. O demir parmaklıklar bir kez daha beni kuşattı. Yıllar sonra 1622'de isyan eden Yeniçeriler kardeşim oğlu II. Osman'ı öldürünce beni yeniden tahta çıkardılar. Fakat ben artık bir gölgeydim. Sarayın duvarları bile bana yabancıydı. Bir süre sonra yine indirildim. Ben iki kez tahta oturmuş ama hiçbir zaman özgür olamamış bir sultandım. 1648 yılında bu dünyadan göçtüğümde adım tarih kitaplarında deli, divane, zayıf diye anıldı. Oysa ben sadece zamanın tutsağı, tahtın bedelini en ağır ödeyen bir insandım. Ben birinci Mustafa'yım, unutulmuşların sultanı, sessizliğin içindeki çığlık. Tahtın ihtişamı değil, yalnızlığın yankısı oldum. Ve eğer tarih beni anlamak isterse, kılıçta değil, kafesin karanlığında atan kalbimde arasın gerçeği.